Evet arkadaşlar, bugün telefon bağımlılığı ile ilgili konuşacağız. Telefon bağımlılığı biliyorsunuz ki haberlere bile konu olan bir şey. Özellikle de oyun bağımlılığı ülkemizde çok yaygınlaştı. Şimdi gözleri kör olan kişiler çok fazla var. Bu telefon bağımlılığını nasıl engelleyebiliriz? Telefonun bu telefon bağımlılığını engellemek için neler yapabiliriz? Bu videoda bunlardan konuşacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz kısaca bir telefon bağımlılığından bahsedelim, konumuzu anlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ülkemizde telefon ve bilgisayar bağımlılığı çok fazla yaygınlaştı. Küçük yaşta çocuklar teknolojiyle çalışıyor. Yani tanışıyor arkadaşlar. Eğer böyle devam ederse çocukların gözleri kör olabilir. Küçük yaşta telefonla ve bilgisayarla ta- ça- tanışmak sağlığımıza pek de pek de sağlıklı değildir. Çocuklar telefondan dolayı derslerini bıraktı. Derslerine hiç çalışmıyorlar. Çocuklar kitap okumayı bıraktı telefondan dolayı. Bunların hepsi telefon ve bilgisayardan dolayı oldu. Bence telefon ve bilgisayar ülkemizde bırakılmalı. Çocuklar ders çalışamaz oldu. Telefon bağımlılığını birazcık anlamış olduk. Şimdi birazdan karşımıza yazılar gelecek, bazı yazılar. Bu yazıların İngilizce çevirileri de yapılacak. Lütfen yazıları okuyun arkadaşlar. Şimdi yazılarımız gelsin. Konumuz telefon bağımlılığı.
Stylish titles.
Lütfen okuyun. Arka sayfayı çevirelim. Telefon bağımlılığıyla nasıl baş edebiliriz? Arka sayfa. Telefonla kaç yaşında çal- kaç yaşın, kaç yaşında bulunmalıyız? Telefon radyasyona yol açar mı? Evet arkadaşlar, burada da serbest yazı var.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu videoya da abone gelmezse var ya, filmimiz hiçbir zaman gelmeyecek. Bu videoya abone gelmezse, yani bu videoya abone olunmazsa filmimiz hiç gelmeyecek ve hatta bir ay boyunca bile video çekemeyebiliriz. Abone gelsin lütfen. Diğer videolarımızdan haberdar olmak isterseniz de bu arada bizim farklı içeriklerimiz de var arkadaşlar. Bizi takip edip o farklı içeriklere de ulaşabilirsiniz.